Gir. Hiç gelmeseydin bıyıklı. Saatin kaç olduğunun farkında mısın? Yoksa sen başka bir zaman diliminde mi yaşıyorsun? Şimdi de sessiz protestoya mı başladın? Duygu?
Evet Arslan Bey, benim.
Ne işin var senin burada?
Ben bu hastanede çalışıyorum. Ne çabuk unuttunuz.
Raporun bitmeden dönmezsin sanmıştım. Aa, yoksa beni çok mu özledin?
Sizi sürekli görüyorum. Niye özleyeyim ki?
Sürekli görmeseydin özlerdin yani.
Ben öyle demek istemedim. Sözlerimi çarpıtmayın lütfen. Yağ enjeksiyonu uygulaması mı?
Evet. Yüz çizgilerinin kaybolması için yapılacak bir lipofilling operasyonu. Handan Hanım bizi bekliyor. Daha fazlasını öğrenmek istiyorsan benimle gel.